Hayırdır baba? İçki mi dokundu? Pek iyi uyuyamamışa benziyorsun.
Aman Sıdıka babana bulaşma. Sabaha kadar fare aradı kız evin içinde. <laughs> O baca deliği senin, bu baca deliği benim.
Ne gülüyorsunuz lan sabah sabah? Deli mi dürttü?
Ay sinirim bozuldu Zekeriya.
He?
Bana bak, bulabildin mi bari o fareyi?
Bulamadım.
Vah vah.
Ee, günaydın Saka ailesi. Nasılsın?
Sağ ol.
Siz de sağ olun, siz de sağ olun.
Bana bak, sofraya oturmadan önce gider insan bir yüzünü yıkar.
Ya, ya.
Uğursuz şey.
Hayda. Demincek yıkadım ya anne. Hatta ben yüzümü yıkarken e, sen de bir ara girip e, banyoda öyle dev bir mor leğende kağıttan gemi yüzdürdün ya. Yoksa o bir rüya mıydı ya?
Ay herhalde rüyaydı. Ay bizim evde dev bir mor çamaşır leğeni falan yok. Ayrıca ben manyak mıyım çocuğum ha? Leğende kağıt gemi yüzdürecek yaş çoktan geçti. Ay belli ki rüyada yıkamışsın sen yüzünü.
Vay be. <laughs> Demek rüyaymış. <laughs> Ha, baba ya sen sabaha karşı benim odama girip öyle sağa sola araştırdın mı? Hatta bir ara keserle döşemenin tahtasını kaldırıp altına baktın mı? Yoksa o da mı bir rüyaydı?
Çok konuşma da git yüzünü yıka. Eşşoğlu eşek. Hı.
Tamam tamam. Zaten işim var, gidiyorum baba. Hı, anneciğim, rüyada keser görmek ne demek? İyi bir şey mi?
Elinin körü demek. Hayvan oğlu hayvan. Hı.
Evde kurnazın biri dikiş parası arıyor demek. <laughs>
Bak, bak. Hala duruyor bak. Sıdıka Hanım çay koyun şuna. Hey gidi Safiye Sultan. Siz de kendinizi ev hanımı zannediyorsunuz ha? Rahmetli annem erkenden kalkar. Pazara gider. Eşek sırtında üzüm satar. Kazandığını da getirir kocasının avucuna sayardı.
E canım gerekirse ben de satarım. Hayır eşek çok da. Hani üzüm yok yani. Bilmem anlatabiliyor muyum Zekeriya Bey?
Bak sabah sabah yiyeceksin çifte ya. Ne demek istiyorsun lan sen?
Allah Allah. Ya hayret bir şey ya. Rüyamdaki keseri başucumda buldum. <laughs> Bak baba bak. Bak görüyorsun. Hayret ya.
Allah Allah.
Bak anne sen yok diyorsun ama bizim evde kesin büyük bir mor leğen de vardır ha. Rüyamda ne görsem çıkıyor işte.
Basket lan işine. Morlayan falan derken gözünü morarttırtma bana.
Tamam tamam Samim kaçar. En güzel günler geceler sizlerin olsun.
Kızım şu sofrayı bir topla. Bana bak, önce keserden başla.
Ay iş yerine böyle gitmek biraz tuhaf olmuyor mu? Ay gerçi emekliliğin geldi, sana bir şey demezler ama.
Sabah sabah kim bu ya?
Aa, şetaret alandır. Gece otobüsüne bindiyse şimdi burada olur.
Aman ağzını hayra aç.
Açsana kapıyı baba.
Kim o?
Süheyda Topazer, bu evin eski kiracısı.
Ee, onlar taşındı buradan.
Hayır, ben oyum. Lütfen açar mısınız kapıyı?
Ee, bu kadın hala burada mı oturuyor Safiye?
Ay evet Zekeriya, sabah erkenden kalktık, kadın alışverişe yolladık ya.
Yok. Ulan şimdi...
<laughs> Ay deli şey, hadi çıkar pijamalarını geç içeri. Ayıp olur. Topla şuraları.